Merhaba arkadaşlar. Bir son dakika bilgisi. TL1'i izliyorduk. TL1'de NARİN GÜRAN cinayeti işlenirken birdenbire bir saniye bir saniye şu an itibariyle yayın yasağı geldi. Yayını kesiyoruz dediler. Tak diye kestiler. Yayın yasağını kim getirdi? Avukata, baro başkanı Nahit Eren'e başvurup avukat isteyip NARİN GÜRAN cinayetiyle ilgili avukat talebinde bulunan kimdi? Baran Güran. Baran Güran, ilk faaliyetin bu mu? Ha? Yayın yasağı getirtmek mi? Ne yapıyorsun sen? Ha? Baran Güran. Baran Güran, bak senin kardeşin senin yanında ne kadar mutlu. Sen kardeşinin, şu dünya güzeli kızın yanında olman gerekirken şu anda geçmişsin bu çocuğu öldüren ve örtbas edenlerin tarafına, el birliğiyle şu anda yayın yasağı aldırmışsın. Tek kişi sen olduğun için şu anda dışarıda herhalde. Yayın yasağı aldırmışsın. Baran, ilk icraatın bu mu? Bir sonrakine örtbas mı? Bu çocuğun cinayetini örtbas etmek mi? Hı? Baran Güran, adamsan, abiysen, gerçekten vicdanlı bir insansan bu yayın yasağını falan geri aldırırsın diyeceğim ama aldıracağını zannetmiyorum. Senin annenle babanın vermiş olduğu yayın yasağını biz taktık mı ki senin yayın yasağını takacağız? Türkiye'de yayın yasağı aldırdın diyelim. Beni nasıl durdurmayı düşünüyorsun? Hı? Burası Amerika. Beni nasıl durdurmayı düşünüyorsun? Yoksa sen de Çağla Tuğaltay cinayetindeki abi gibi beni buradan gelip de Interpol'le mi aldıracaksın? Ne yapacaksın şu anda? Ha, beni nasıl durduracaksın? Bana gelen ihbarların önünü kesebilecek misin? Bana gelen bilgilerin önünü kesebilecek misin? Her şey bu kadar ayyuka çıkmışken senin biraz daha iyi anlayabilmen için Baran, senin gözüne bazı şeyleri sokmamız lazım. Sen bu kızcağızın nasıl öldürüldüğünü biliyorsun. Belki unutmuş olabilirsin. Unutmuş olabilirsin. Dur bakayım. Neredeydi o? Bu da değil. Niye açılmıyor? Heh. Bu. Yok, bu da değil şimdi. Ay, nerede bu fotoğraf? Heh.
Baran, bak bak bak. Şu dünya güzeli kardeşin şu anda şu yan taraftaki fotoğrafta çuval içerisinde ölü ölü. Öldürdüler. Bu çocuğu öldürdüler. Çuvala koydular. Nevzat, Salim, Mehmet Atasoy, Ramazan Atasoy bu çocuğu buraya gömdü. Gömdü. Bak, bak görüyor musun Baran? Şu dünya güzeli, bak kanlı canlı dünya tatlısı kardeşini çuvala koyup suya koydular. Üstüne taşlar yığdılar. 19 gün boyunca bu çocuğun burada erimesine izin verdiler. Sen bu ailenin yanında duruyorsun. Farkında mısın? Sen katillerle işbirliği içindesin. Farkında mısın? Baran, annenle babanın koyduğu yasağı takmamışım ben. Seni mi takacağım? Sen ne biçim abisin ya? Sen ne biçim insansın? Tüm dünya ayaklanmış Narin'in cinayetiyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışırken, bildiklerimizi ortaya koyup faillerin tutuklanmasını beklerken sen yayın yasağı aldırıyorsun. Lütfen değerli basın yetkilileri, lütfen YouTuber'lar, lütfen Twitter'cılar, bütün sosyal medya insanlarına sesleniyorum. Sakın mücadelenizden vazgeçmeyin. Narin için vazgeçmeyin. Bir kez başımızı eğersek bu kötüler karşısında bir daha başımızı kaldıramayız. Bizim karşımızda duramayacaklarını anlasınlar. Yayın yasağı aldırmış. İlk icraatı bu. Bir sonrakine delilleri, içerideki o sizden saklanan bilgileri öğrenip hazırlık yapıp ona göre bilgi mi vereceksin sen o şeytanlara, o iblislere, Şeytantepe köyündeki iblislere, o gizli sizlere söylenmeyen şu an bilgileri öğrenip onlara mı vereceksin hazırlık yapsınlar diye? Baran sen ne yapıyorsun ya? He? Takmıyorum yayın yasağınızı. Takmıyorum. Türkiye'ye koyabilirsin o yasağı. Ama yine aynı şekilde tüm basın yetkililerine de sesleniyorum. Sakın baş eğmeyin. Ben baş eğmeyeceğim. Sakın baş eğmeyin. Baş eğdiğimiz takdirde bu kötüler kazanacak. Bu kötülerin içerisine bugün itibariyle Baran, Allah senin belanı versin. Baran da girdi. Allah senin bin belanı versin. Kardeşinin etrafındaki o mezarları valilik yardımıyla dümdüz ettiniz, örtbas ettiniz. O yolun altında kim bilir neler var. Hangi cesetleri sakladınız? El birliğiyle arkasını koruyan insanlar var bunların. Büyük ihtimalle coşmuş bunlar. Yayın yasağı aldırmışlar. Yayın yasağı. Tak diye TL1 kesti yayını. Yayın yasağı geldi diye. Trak anladım. Baran alıyor yetkiyi. Nahit Bey değildir onun avukatı. Nahit Bey'in barosundan bir avukat verilmiştir ona. Nahit Bey değildir o. Ama her ne olursa olsun ya. Ya buna nasıl izin verdiniz siz? Nasıl hemen pat diye yayın yasağı aldırdınız? Onu da anlamıyorum ki. Dediğim gibi Arif'le Yüksel'inkini dinledik mi ki bundakini dinleyeceğiz? Sakın vazgeçmeyin lütfen. Ben vazgeçmiyorum, siz de vazgeçmeyin.
Takmayın bu yayın yasaklarını. Dosyanın içerisindeki gizli, gizli bilgilerden bahsetmiyoruz. Onun haricinde yayın yapan ve bana bilgi getiren, bilgi gönderen herkesin bilgisini burada paylaşacağım. Gördüğünüz gibi Sıla Bebeğe giremedim. Bakın Sıla Bebeğin katilleri tutuklandı. Onlar en ağır cezayı alacak. Çünkü onların arkasını koruyan, kötülerin arkasını koruyan hiç kimse yok. Ama bu sülalenin arkasını koruyan en başta Galip Ensarioğlu var. AK Parti var. Hüdapar var. El birliğiyle bu cinayeti örtbas etmeye çalışıyorlar. Bunlara fırsat vermeyeceğiz. Türkiye onların babalarının malı değil. Değil. Narin kızımızı öldürdüler. Bunu yapanlar da kendileri. 19 gün boyunca o derece çürüttüler. Şimdi çıktı. Her şey belli. Konuşmuyorlar ve yayın yasağı aldırıyorlar. Baran Güran yayın yasağı aldırmış. Büyük ihtimalle yarın itibariyle herhalde bir ya da iki gün kimse yayın yapamayacak gibi görünüyor. Ama ya değerli basın yayın organları, sizler mutlaka bir açık delik bulursunuz. O delikten içeriye girin, bunların yanına fırsat vermeyin. Ben tam gaz devam ediyorum. Yayınlara tam gaz devam ediyorum. Bu yasak Türkiye'de geçer. Yarın saat 21'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.